Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şaman serisinden hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu aralar videolarımızın izlenmesi oldukça düştü. Bunu arttırmamız için videonun altına yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Beğeni ve yorum videomuzun öne çıkmasını sağlıyor. Haydi bakalım videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Hadi Arif, başlayalım.
Evet efendim, şöyle N M R farmına geldik. Şaman ve Nice ile. Şamanımız burada kesiyor. Nice orada kesiyor. Şimdi ben Hidra, Razador ve Meley farmlarını arda arda birleştireceğim. Sizlere sunacağım. Keyifli seyirler, iyi farmlar bana.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts.
Evet, şöyle biyolog vermeye geldik. Şuradan bir tane araştırma özütünü basalım. Biyologumuzu verelim abi. yirmi dokuz tane kaldı. Gayet güzel. Şimdi şu B K'larımızı bir okuyalım. Şamanın B K'ları önemli. Şunu artık grant açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi üç tane küpü doldurdum. B K'yı okurken, Meteor B K'sını okurken aşırı bir tecrübe gidiyor. Şöyle bakalım. İlkini denedik. Yandı. Bu da yandı. Yansıtma da yandı. Aferin sana. Şimdi kötü rola şunu okumaya çalışalım. iki B K dedi. Şöyle hızlı hızlı. Zor da geçiyor ve çok tecrübe yiyor. Tekrar deneyeyim. Bir B K tamamlandı. M yedi oldu. Gayet güzel. altı B K sonra M sekiz olacak. beş B K, dört B K, üç, iki. Tekrar deneyin. Ne oldu? Heh, bir B K. Hadi oğlum M yedi ol. M sekiz oldu. Gayet güzel abi. M sekiz yaptık. on iki tane kötü ruh kaldı. Şu an pazarda Meteor B K'sı yok. Piyasaya düşsün. Kalan on iki tane de ben kendim okurum. Hatta şöyle bir şimşek çağırma okuyalım iki tane de. Tekrar deneyin. Tekrar deneyin.
Gümbür gümbür geliyor oğlum. Hoplattıracağım lan bu alemi.
Evet, şöyle toplamda kırk sekiz tane kitap sandığı misilemesi var. Bunların içinden şimşek çağırma misilemesi çıkarmaya çalışacağız. Bakalım kaç tane çıkacak. E, ruh vuruşu misilemesi de olur. Hadi bakalım ben şöyle açayım. En son beraber bakarız.
Evet efendim, hepsini açıp geldim. Şöyle toplamda altı tane suikast, iki tane şimşek çağırma, altı tane ruh vuruşu. Bunları ninja okuyor. Bunları savaşçı okuyor. Bunu da şaman okuyor. E, iki tane çok kötü çıktı. Olsun. Yani tanesi şu an beş M'den gidiyor. Bunun da sekiz M'den gidiyor. Bu da tanesi iki M'den gidiyor. Olmadı mele keserken mele sandığı alırız. Bekçi sandığı almayız. Bol bol açarız. Sıkıntı yok. Devam ki. Bu arada sizlere bir de pazarı göstereyim. Şöyle Hidra Farmı ve Mele Farmı ve Nemere Farmı'nın e, sandıklarını pazara attım. Üzerimde beş won gibi para kaldı. Ortalama kötü ruhlara otuz beş tane kötü ruh almıştım. Ortalama oraya en kötü bir on won yakın para gitti. Olsun, paramız birikecek. Farm yapmaya devam, durmak yok.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Evet, oyunda en sevdiğim boss'un yanına geldik. Razadör abimizin yanına geldik. Şöyle toplamda yanımda yirmi bir tane Prens üç görevi var. Hem bunları yapacağım, hem de Razadör keseceğim, hem de E T P görevini yapacağım. Üçü bir arada on tane Lord kes. Tamam kardeşim, keserim ben bunu. Hadi bakalım, şöyle ben yapmaya başlayayım. Size de keyifli seyirler. Haydi bakalım, deme takalım. Evet, şöyle Razador'un dibine geldik. Şöyle bakalım, bir tükürelim ona. Ya hak. Abi prens görevlerini yaptım. Şöyle bakayım, bir on iki tane kalmış. Çok görev verdi ama kor vermedi. O yüzden saldım abi. Bir dahaki Razador'a devam ederim. Öyle kendimizi sıkmayalım. Hepsini bitireceğiz diye. Öbür türlü oyundan sıkılırız. Şöyle sandıklarımı toparlayayım. Sen Razador sandıkları para yapmıyor ama önemli olan kor benim için. Evet, şöyle Razo abimizi kestik. Tam dışarı çıktım. Bir baktım çarda bir şey eksik. Çarın gene yüzüğü bitmiş. Keşke şu yüzük süreleri on beş gün olsa. Şöyle bakalım, arka eventlerimize yüz otuz tane böyle bir şey gümüş okey vardı. Bir açalım. Umarım erken çıkar. Bizi yormaz. Geçenkinde çok erken çıkmıştı. Yabani pet, örümcek. Evet, böyle başlasa çıkmaz. Kor değerli geldi. Şuradan bir antika yakut atsa var ya. Evet, şu ekstrem broşürün broşür mü?
Burası Panathinaikos, e, Panathinaikos. E,
Ya neyse işte ismi atıp duruyor ikide bir. Atma kardeşim bunu. Abi ben şöyle eldiveni takayım. Tamam mı? Bakın iyi izleyin. Bunu kolay kolay hiçbir yerde göstermem. Muskan var mı? Bak, muska yokmuş. Muska olsaydı kesin çıkardı. Şimdi bak, e, yüz onda çıkacak. İyi izleyin. Kor değerli. Bak geliyor. üç, iki ve çıktı.
Tabii efendim.
Aynen Hasan şu an çıktı. Abi bak şu sandıkların hepsini yiyip de çıkmazsan oturur ağlarım bak. Yani sandıklar pahalı. Çık. Çıkar mısın?
Hadi oğlum çık artık. Çık lan. Heh, çıktı. Allah razı olsun. Şuradan şunları bir açalım. İşlenmemiş, yontulmuş yakut, ender elmas, ender yontulmuş yeşim, grena. Buradan bir antika yakut istiyoruz. Verir misin kardeşim? Ender yeşim. Devam abi. Antika elmas geldi. Çok güzel. Vivo seksen M geldi. Bir daha açıyoruz. Ender safir. Şimdi gidelim simyalarımızı bir üste atalım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet, şöyle bir elmas var. Üste attık. Üste attık. Ve üste attık. Hadi be. Ulan güzel geçmiş daha. Başka var mı? Yakut sen geçersen zaten parayı kurtardık. Seni en son deneyeceğim. Senin heyecanın güzel oluyor. Safir geçer misin kardeşim? Geçmedin. Evet, simya oranlarını gene güzel ellemişler. En önemlisi antika yakut abi. Yakut geçerse direkt üç won para geliyor havadan. Hadi oğlum. Nice ama bugün çok yaktım be. Şöyle kamuyu bire koyayım. Sanki kusursuz yakut dener gibi koşuyoruz.
Evet, hissediyorum, geliyor.
Vuruyoruz. Evet, antika yakutu alıyoruz abi. üç won geldi. Gayet güzel. Bir de elmas çıkmıştı. Toplamda beş won para geldi. Evet, şöyle şamanı gene buraya getirdim. Yuara'nın birinci köyüne. Burada level kasmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi üç seviye oldu. Şimdi hedefim şu üç küpü doldurup sonra level işini bitireceğim büyük ihtimal. Ee, bakalım üç seviye güzel oldu yani. Çok rahat kesiyor burada. Hatta bazen simyayı kapatıyorum, öyle kesiyor. Yani şaman güzel abi, güzel. Yani oynanır yani. İnşallah şamanı da oynamazlar. Zamanında Ninja'yı övdük. Ninja'yı oynadılar. Lycan'ı övdük. Lycan'ı oynadılar. Sura'yı oynamadılar ama Sura sen her zaman Sura'dır yani. İnşallah yakın zamanda da Şaman'ı oynamazlar. Oynarlarsa çok kötü olur. Evet efendim, şöyle Kelimizin amcaoğluna geldik. Şimdi kızıl alev taşı deneyeceğiz. Şöyle enerji parçası aldım. Zaten beyaz inci ve mavi inci, kan kırmızı inci bol bol vardı. Bakalım bir deneyelim. Burada en kötü beş veya altı tane çıkarmamız lazım. Hadi kelimizi üzme. Benim tahminime göre en kötü dört tane çıkartırız ya. Hadi bakalım şöyle deneyelim abi. Deniyorum şu an. Aynen deniyor. Büyük ihtimal inciler yeter. Bol bol incimiz var zaten. Kan kırmızı inci biraz sıkıntılı herhalde. Onu da hallederiz. Şimdi birinci envantere baktığım zaman şöyle bir altı tane veya yedi tane görürsem çok güzel olur. Tanesi şu an yirmi beş M'den gidiyor. Bakıyoruz. üç tane. Çok kötü. Ulan üç dedik üç çıktı ha. Bu arada cidden kötü yani. Ben en kötü içimden dedim beş veya altı çıkartırım. Neyse. Zarar. Şu an zarar. Direkt zarar. doksan M bunlar. Zarar. Evet, şöyle otuz tane titan kalkan aldım. Hepsi artı sıfır. Bakalım şimdi bunlara bir e, artı altı yapayım ben. Kayda girerim. Buradan hedefimiz artı sekiz veya artı dokuz almak. Haydi bakalım. Biraz zor ama umarım yapabiliriz. Geleceğim. Uzun zamandır basmıyorsun. Bir güzel bas. Artık geçsin bunlar. Haydi bakalım.
Evet abiler, toplamda yedi tane artı altımız var. Bakalım şimdi bir yedi deneyelim. Umarım güzel güzel geçer. Beyaz inci ve sargı bezi istiyor. Şöyle birinci artı yedi oldu. Artı yedileri pek para yapmıyor ama sekizleri üç won'dan gidiyor derken Arda Arda yaktı. Kerim aman sakin ol. Gel bir tane daha ver de en azından sekiz ve dokuz deneyelim. Hadi. Bunu ver bari. Allah becatını vermesin senin gibi kelin ya. Bunu bari sekiz ver, sonra dokuz ver ya. Bak sekiz ve dokuz. Evet. Şimdi yeni gelen güncellemede bildiğiniz gibi boss geldi. Balathor diye. Onun sandığını merak ettim. Şöyle aldım. Şu artısız olanı iki won'a aldım. iki tane aldım. dört won yani. Şu artılı ise bunların tanesi beş won. İçinden ne çıkıyor hiç bilmiyorum. Bakalım bir deneyelim. Umarım güzel şey çıkar. Umarım mavi pottur, kırmızı pottur öyle şeyler atmıyordur. Şöyle bakalım birinciyi açalım. Yani toplam üç sandığa dokuz won vermek güzel. Mantıklı. Şöyle bir açalım. Balathor'un gözü. Balathor'un ten, tentonu. İyi. Balathor'un tentonunu verdi. Allah'tan başka bir yerini vermedi. Ee, bunlar neymiş? Aksesuar demirci. Bunlar para ediyor mu hiç bilmiyorum. Şu sen şarabı koymasanız olmazdı. Evet, demirci ürünü. Bunları hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hani e, ediyor mu etmiyor mu birazdan bakarız. İkinciyi de açtım şöyle. Evet. Yohara canavar kartı. Bu para ediyor mu bunu bilmiyorum. Gri boya çok mantıklı. Akik. Ben büyük ihtimal yine zarar ettim. Şu an yani kafadan direkt zarar ettim diye kendimi yorulmadım. Önemli olan şu artılı. Bundan umarım güzel bir şey çıkar. Şöyle bir açıyorum. Açtım. Balathor'un pulu çıktı. Kutsama küresi mantıklı. Balathor'un beceri kitabı. Şunlar para ediyor mu? Gene bunlara bakacağım ama bunlar büyük ihtimalle para etmiyordur. Çünkü böyle attığına göre para etmiyordur. Yaşanmış ama atmış. Diğerlerinin hepsi gereksiz. Şimdi ben bir C bire geçeyim. Şunların parasına bakayım. Para ediyor mu etmiyor mu diye. Yani çok tuhaf bir sandık ya. Arkadaşlar bu pulu doğruysa <laughs> köşeye dönmüşüz. Pek sanmıyorum ama. Yani pek sanmıyorum bunun bu kadar ettiğini. Bir sorarım ben gene. Çünkü benim böyle bir şey çıkarmam imkansız gibi bir şey ama belki de çıkarmış da olabiliriz. Pek sanmıyorum abi. Bir soracağım ben bunu. Bir de şu göze bakalım. Balathor'un gözü. Bir won. Güzel abi, bir won'dan gidiyor. Ee, Balathor'un tentonu. Bu da bir won'dan. İyi güzel abi. Fena değil, zarar etmemişiz. Şu Balathor'un kitabına bakayım bir. Abo, parayı bulmuşuz. Bu kitabın tanesi on beş won ediyormuş. Oha.
Oğlum ben bunları bu fiyata satarsam direkt köşeye dönmüşüm zaten. Vallahi köşeye dönmüşüm. Evet, şöyle üç tane kostüm var. Bunlara ateş efsunu yakalamaya çalışacağız. Umarım erken gelir. Şuna kritik, e, X bonusu bir şeyler gelirse güzel olur. Bakalım ilk başta şuna bir atalım abi. Tamam, bunu atalım. on beş ateş gelirsen çok tatlı olur. Ee, birazdan yine işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Yeni bir farm sistemi kuracağım kendime. Düşük level için. Şöyle bakalım. Buna bir ateş efsunu gelirse güzel olacak. Evet. Ben bunları getireyim. Ondan sonra kayda girerim. Evet efendim, şöyle bir tane kata yirmi üç level çar bıraktım. Hatta yirmi bir leveldi. yirmi üç level oldu. Ee, bu çarı ne yapacağız? yetmiş beş level yapacağız. Ee, bu çarla beraber altı yedi tane daha çarı yetmiş beş level yapacağız. Yağma peti alıp e, bu çarlarla günlük E D P görevini ve sürgün farmı yapacağız. Bundan bir buçuk ay iki ay önce yağma peti farmı yapmıştım ben otuz gün boyunca. yüz on won gibi para bırakmıştı otuz günde. Güzel para bırakmıştı. Yani en azından bizi yormamıştı. Şimdi E D P farmı için sekiz tane daha yapacağım. O zaman sadece üç çarla, hatta dört çarla E D P farmı yapmıştım. Şimdi sekiz çarla E D P farmı yapıp bir yandan da e, çarı sürgünde otava bırakacağım. Gümüş okyaban kassın diye. Bakalım biraz uzun sürecek. Böyle bıraktım. Bir de sizlere bir şey daha söylemek istiyorum. Şu otavda direkt ayarlar sal başta yaparsanız saldırmıyor. Bilginiz olsun. Saldırması için şuradaki oka tıklayın. Burada menzil var. Menzili beş yüz yapın. Hatta size göstereyim. Buradaki sayıyı beş yüz yapın. Ondan sonra saldırmaya başlıyor. Bilginiz olsun. Öbür türlü saldırmıyor. Şöyle bir on beş wonluk bir simya denemesi yapacağız. Uzun zamandır denemiyorduk. En azından e, bir deneyelim. Bir şansımızı tekrardan deneyelim hafiften. Şöyle ilk başta Grena var. Bu dört tanesi geçerse bir tane mis alabiliriz. Ama geçmesi imkansız. Aa, geçti lan. Bu da geçti. Güzel. Şu an güzel kârdayız ha. Şimdi on x'e geçtik. Evet. Bitti, bunu vermesi lazım ki misiye gidebilelim. Hadi be. on x gene aynı ya. on x bizi hep üzüyor ya. on x'i misi deneyemeyeceğiz. Umarım yeşimi deneyebiliriz. Simyacı yapma bari yeşimi deneyelim. Allah Allah, yeşimi deneyemeyeceğiz ya. Bunu da yaktı. Evet. Simya şansımız kaldığı yerden devam ediyor. Hepsinden zarar ettik. Olsun, en azından denedik yani şansımızı. Şamanın simya şansı baya kötü ya. Olmadı zihinsel simya deneriz artık. Evet, dün gece yatmadan önce otava bir tane çar bırakmıştım. elli iki level olmuş o. Şöyle hatta elli üç olacak. Kendi kendine burada takılıyor. Ee, bunu itemlerimi göstereyim. Belki çar kasmak isteyen arkadaşlar vardır. Onlar e, nasıl item yapması lazım. Yani yirmi levelde yirmi bir levelde ben bırakıyorum otava. Şöyle hemen bir zırhı var. Öncelikle bu zırhı giyiyorum tabii. Kaplan plaka on beş ateşli. Yani ateş oranını full tutarsanız burada çar yapması çok düşük bir ihtimal. Şöyle itemleri var üzerinde. Şöyle bir tane tılsım lazım. Ee, otuz böcek olması şart. Yani otuz böcek olması daha iyi olur. Kostümler bu şekilde.
Yani ben bu şekilde çarları otova bırakıyorum. Rahat rahat kasılıyor. Ee, dediğim gibi beş alttan daha çar kasacağız. Ondan sonra hafiften yağma peti farmına geçeriz. Evet, artık burada da bölümümüzün sonuna gelelim. Beni buraya kadar kardeşim, teşekkür ederim. İyi ki varsın. Videolara daima ol. Çıkmadan önce kanala abone olup videonun altına yorum ve beğeni bırakırsan beni çok mutlu edersin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.